Merhabalar sevgili izleyiciler. Ben Meltem Doğanay, 1986 yılı Türkiye Güzeli, 2015 Türkiye Ladies ve en iyi Türkiye Güzeli olarak sizlerin karşısında olmaktan mutluluk ve gurur duyuyorum. İngilizcesini hazırlamış olduğum bir makalemin Türkçesini sizlere kafamda var olduğu şekliyle anlatmaya çalışacağım. Kutsal kitaplar hakkında yazmış olduğum bilgilerle ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Kendi yazdığım konuyla alakalı. Bilindiği üzere 4 tane kutsal kitabımız vardır. Hepsinin kendine göre dinsel özellikleri vardır ve bu dinsel özellikler içerisinde milletler kendi kültürlerine, kendi yapısal özelliklerine göre bu dinleri seçmişlerdir. Bu dinlerin içinde bulunduğu benim dinim, senin dinin veya benim dinim en iyi din diye düşünceler bugünlere kadar bizleri ruhlarını, birlikteliklerini parça parça yapmış ve bölmüştür. Bizim bu yazımızda, az önce İngilizcesini okuduğum ve tüm dünyayı barışa çağırdığım bu yazımızda Türkçe olarak anlatmak istediğimi sizlere vurgulamak, anlatmak istiyorum yüksek müsaadelerinizle. Tüm kitapları ve tüm dinleri olduğu gibi kabul etmek ve sevmek humanizmin gerçek manada anlamıdır diyebiliriz. İnsanları birbirlerinden ayıran kültürleri ve evrensel olarak yapısal değişimleri sonucunda ait oldukları dinlerdir. Aslında her insanın ortak özelliği vardır. Nefes alması, kalbinin atışı, ihtiyaç duyduğu organları, içinde sevginin olması, vicdanın olması, aşkın olması gibi değerler insanların ortak değerleridir. Bu değerler varken ve hepimiz bir Adem'den ve bir Havva'dan geldiğimiz halde nedir insanların arasındaki bu savaşları oluşturan, farklı farklı dinlerin, kültürlerin benim dinim, senin dinin diyerek savaşları oluşturan özellikler nedir? Bunu binlerce yıldır hiçbir bilim, hiçbir para, hiçbir hırs ve güç bunu durduramamış maalesef. Binlerce yıllık olan bu üzüntülü durumu durduramamış. Biz nasıl durduracağız? Biz nasıl bakacağız? Biz her dini olduğu kabul edip, her dini, her inancı, her kültürü olduğu gibi kabul ederek, olduğu gibi severek, olduğu gibi anlayış göstererek kabul edeceğiz. Hacı Bektaş Veli'nin bir sözü vardır. İyiler her yerde iyidir. Hiçbir milleti ayıplamayınız. Bilindiği üzere geçen yıl UNESCO'nun dünya tarihsel kıymet üzerine Hacı Bektaş Veli Yılı ilan etmiştir tüm dünya UNESCO tarafından. O zaman biz burada tüm dinleri ayırmadan insanı insan olarak irdeleyebilme hakkına, şansına sahip olabilecek miyiz?
Bence evet. İnsanı insan olarak değerlendirmeli. Ortak noktalarımızın olduğunu düşünerek insan olarak değerlendirmeliyiz. Hiçbir inancı, hiçbir bakış açısını ayırmadan. Zaten son kitap olan, Hazreti Muhammed'imizin kitabı olan Hak dinimiz de bunu söyler. Hiçbir dini, hiçbir inancı ayırmadan İslamiyet'in son din olduğunu, tüm dinleri içine kabul eden gerçek İslamiyet olduğunu biliriz. İslamiyet demek bütün dinleri içine alan, bütün kültürleri içine alan özel bir dindir. Ve bu dinin içinde gereken insanın iyiliğini, iyi insan olmayı, erdemli insan olmayı, ahlaklı insan olmayı anlatan bir kitap olduğunu düşündürür insanlara. O yüzden de bilimin, binlerce yıllık kültürlerin, inançların, paranın ve gücün asla ve asla ortak noktayı bulamadığı dinlerde biz humanizm gözlükleriyle baktığımız zaman o zaman çözüme barış açısından ulaşacağız demektir. Barışa ulaşmak, her dine saygı göstermek, her kitaba saygı göstermek, ortak insani değerlerimizde buluşmak ve o ortak insani değerlerle birbirimizle kardeşçe, dostça, paylaşımla ve birlik ve beraberlik içinde aynı Adem'den ve Havva'dan geldiğimizi ve aynı Allah'a sahip olduğumuzu, hepimizin ortak değerinin bizi yaratanın aynı Allah olduğunu inanarak birlik ve beraberlik içinde, kardeşlik içinde para, güç, kuvvet gibi zor olanı seçmekten vazgeçip kolay olan sevgi, paylaşım, barış ve birlik beraberliği seçeceğiz. Saygı ve sevgilerimle.